Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl YouTube müzik indirilir, yani ana ekrana kısa yolu oluşturulur onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce bizim bir Google'ın normal bir sekmesine ihtiyacımız var. Google'a girip arkadaşlar, bunun böyle olmaması gerekiyordu ama neyse arkadaşlar boş verin, ben bunu şeyden sonra ayarlarım. Çık. Heh. Buraya arkadaşlar ne yazıyoruz biliyor musunuz? Bir şarkı ismi yazın. Ben bizi gören hep diyor hasta demiştim. Çünkü şu aralar en çok dinlediğim şarkı bu. Sonra arkadaşlar ulaşabileceğiniz yerler var. Buradan YouTube müzik'e tıklıyoruz. Bekleyelim. Arkadaşlar videoda olduğum için biraz kasıyor. Bakın. Şurada sağ tarafta 3 nokta var. Görüyor musunuz? Buna tıklayın. Buradan diğer araçlar sekmesini açın. YouTube müzik uygulamasında aç derseniz beni böyle açtı. Çünkü ana ekranımda benim YouTube müzik var arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Benim ana ekranımda YouTube müzik olduğu için onu açtı direkt. Hemen şu kapatayım. Bunu da kapatalım. Arkadaşlar siz orayı görmediniz ama neyse. Evet, dediğim gibi YouTube müziğe gidecektik ama ben kapatmışım olduğu için. Hemen arkadaşlar YouTube müziğin normal sayfasına da gidebilirsiniz hemen. Ben öyle yapacağım. YouTube müzik, YouTube müzik indirin diyor. Arkadaşlar diğer araçlar deyip kısa yol oluştur deyip onu kısa yol yapabilirsiniz. Eğer indirmek istiyorsanız da buradan yapmanız gerekecek. Müzik premium diyor ama siz bunu şey etmeyin. Ücretsiz deneyin diyorsunuz burada. Çünkü biz ücretsiz istiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne oluyor burada? Bekliyorum. Sanırım Google hesabı bir şey çıkacak. O kart numarası diyor. Burayı geç. Tamam arkadaşlar, o zaman indiremiyorsak bu şekilde yapmamız gerekecek. Hemen şuradan dediğim gibi bir video biliyorum gereksiz uzattım ama yapmam gerekiyor. Video bakalım kaç dakika olmuş video. Video daha 2 dakika arkadaşlar. Daha çok şey anlatmam gerekiyor benim. YouTube pardon aklım gitti. Buraya bir şarkı yazalım. Ne yazalım biz? Ne yazalım? Yok mu ya benim arama sayfamda bir şarkı? Evet varmış. Bizi gören hep diyor hasta. Evet bu şarkı. Burada dediğim gibi YouTube müzik'e gidiyorsunuz.
Tıklayamadım. Evet, tıkladım. YouTube müzik. Müzik youtube.com arkadaşlar. Zaten YouTube'un kendi sitesi. Arkadaşlar siz burayı görmüyorsunuz değil mi? Doğru. Videonun kasmaması için ben biraz ekranı kısmıştım. O yüzden. Arkadaşlar sağ tarafta sizin profiliniz olacak. Onun yanında bir 3 nokta var. Oraya tıklayacaksınız. Şu an bakın burayı görebiliyorsunuz zaten. Buradan diğer araçlar deyip kısa yol oluştur deyip buradan kısa yol oluşturacaksınız. Bu kadar basit bir şey. Tabii ben oluşturamadım sanırım. Çünkü var bende. Kısa yol oluştur diyelim. Evet, bende olmuyor çünkü bende olduğu bir tane YouTube müzik olduğu için şöyle bende çıkarmıyor. Videomuz 4 dakika olmuş. Ne diyelim? Bu arada arkadaşlar kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Evet, gelmiş zaten buraya. Buradan pencere olarak aç deyip oluştur deyip oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu iptal diyeceğim. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ben hemen... Hayır. Arkadaşlar çok fail yaptım ya. Neyse. Boş ver. YouTube kanalımıza dediğim gibi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada arkadan müzik sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Şimdi YouTube'a hemen gidelim. Arkadaşlar kayıtta olduğumdan dolayı kasıyor biraz. Evet. Buraya hemen kendi ismimizi yazalım. Arkadaşlar kanalımızın ismi Bozuk Kol olarak değişti. Bozuk Kol yazınca çıkması gerekiyor. Bakalım, bulamadık. Tamam. Bulamamışız. Tamam, o zaman ben hemen kendi kanalıma gideyim. Kanalımın ismi hala değişmemiş olabilir. Ha, değişmiş. Doğru yazmışım aslında. Niye gitmiyor şimdi? Kanalıma gidelim arkadaşlar hemen. Evet, kanalımızın ismi Bozuk Kol. 9 abone olmuşuz. 8 aboneydik. 9 abone olmuşuz. Bir abone kazanmışız. Şu an en çok izlenen videomuz Selam YouTube adlı videomuz. YouTube Kids bilgisayarı nasıl indirilir de güzel patlamış. Yani arkadaşlar patlamış dediğim izleniyor yani. Benim için bu iyi bir şey. Ve arkadaşlar ben bu şeye, YouTube'a çok severek başladım. İleride daha iyi sistemim olursa size daha iyi videolar çıkaracağıma da söz veriyorum. Bugünkü YouTube video rekorumuzu kıralım biz ya. 10 dakika yapabilirsem 10 dakika yapacağım.
Arkadaşlar bu arada bu videolarımı da izlemediyseniz, yani izlemeyen, yani kanalda 9 aboneyiz. 9 abone de büyük ihtimal izlemiştir diye düşünüyorum yani. İzlemeyen varsa gidip izlesin arkadaşlar. Şu YouTube Kids de gerçekten güzel bir şeydi. Bu arada neydi? <laughs> Unuttum arkadaşlar. Evet. Ben bugün pazar günü çekiyorum bu videoyu. İkinci video öbür pazar gelecek. Öbür pazarda da ne çekeceğimi söyleyeceğim arkadaşlar. 2 gün önce diyor. Bunun tarihi mi bozuk? Arkadaşlar YouTube'un tarihi bozuk. Ne 2 gün öncesi ya? Bugün çektim ben bu videoyu. Bugün attım. Olamaz. Olamaz. <laughs> Evet arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey diyordum. Banner nasıl yapılır? Profil fotoğrafı nasıl yapılır? Onları da anlatmamı istiyorsanız kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bir abone kazanmışız şu ana kadar. Arkadaşlar 10 abone de özel bir video atacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada video çekme rekorumuzu kırdık. Bu da bizim için çok iyi bir şey. Video çekme rekorumuz şu anda kırılıyor. 8 dakika video olsun, kapatacağım arkadaşlar. Kendinize o zaman iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.